Yılbaşı ağacı süslüyoruz. 5. part. Şimdi son bunlar. Merry Christmas yazan bir bu. Şöyle bir kurdale. Aa, bir de şu kalmış. Bu yıldız. Ve şöyle bir çıngırak kalmış. Şimdi bunlara geçeceğiz. Arkadaşlar bunu yaptım. Şimdi bunu takıyoruz. Buraya çok fazla bundan oldu. O yüzden farklı bir şey yapacağım. Farklı bir yere. Nereye? Nereye yapacağız? Şurada çok yoğun olmuş. Bu yüzden bunu şuraya alacağım. Ben hala yapamadım arkadaşlar <laughs> yılbaşı ağacını ya. O kadar çok özeniyorum ki. Tabii. Herkes özeniyor ama yani böyle olanı da mesela ona bazı insanlar seviyor ama ben sevemiyorum. Belki de siz de sevmiyorsunuzdur. Bana hak verenler vardır gibi geliyor. Ama başka takacak yer yok. Ben şunu alacağım. Şöyle indireceğim. Onu da şunu da şuraya takacağım. Artık olsun bir zahmet. Ama burası boş kaldı şimdi de. Ay çıldıracağım. <laughs> Biz bu gidişle 10 partta da bitiremeyiz bunu, biliyorsunuz. Bence anlamışsınızdır bitiremeyeceğimizi. Şaka şaka. 7 partta falan bitiririz. <laughs> İnşallah bu son partımız olur deyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yıldızı koysak mı? <laughs> Ay çok heyecanlandım yıldız için. Ben şöyle birazcık gözük. Şimdi bunu takacağız. Bunu bence ya da şunları koyalım ya. Artık sade değil. Arkadaşlar şöyle bakın çıldıracağım. Ay bir türlü beğendiremiyorum kendime böyle şeyleri ya. Şimdi insin azıcık şu. Aa, olmadı. Ay, sinirlenmeye başlıyorum bak. Dur çocuğum evladım. Şunu da şöyle çok fazla kırmızı oldu. Ay yılbaşı ağacı hakkında ne kadar çok ayrıntıya girdim ben. Tekrar süsleyeceğim <laughs> galiba. Dur. Şunu şöyle koyalım. Bir şey diyeyim mi? O kadar şu an. 6. parta gelme.